Şimdi bir domates serasındayız. Çanakkale domatesi denince ilk akla gelen Tuzla Ovası. Tuzla Ovası'nda da bir üreticimizin serasına geldik. Ocak ayında ekimine başlanıyor. Mayıs ayının ilk haftalarında da ürün toplanıyor. Şimdi buradaki üreticimizle konuşacağız. Hem de köyle ilgili kendisinden bilgiler alacağız. Şöyle öncelikle serayı sizlere göstereyim dostlar. Bu bir domates tarlası, domates serası. Domates serasının içinden şöyle gördüğünüz üzere borular geçiyor. Bu boruların içinden de doğal jeotermal enerji, yani sıcak sular geçiyor. Bu sıcak sularla ısıtılıyor burası. Şu yanlarda da var borular. Şimdi daha detaylı bilgiyi üreticimizden alacağız. Zaten Tuzla Köyü'nün muhtarı kendisi de. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle köyünüz hakkında biraz bilgi alalım. Böyle kaç hanedir, e, geçim kaynağı nedir?
Köyümüz üç yüz elli hane, altı yüz nüfusa sahip. Geçim kaynağı çiftçilik başta olmak üzere küçükbaş, büyükbaş hayvancılık da e, içerisinde. Sebze ekimi, dikimi, seracılık ufak yolda olsa seracılık da var bölgemizde.
Evet.
Geçim kaynakları üretim, domates, fasulye, biber, patlıcan, sebzenin her çeşidi.
Köyün e, imkanları hakkında bilgi verebilir misiniz? Mesela okulu var mı, sağlık ocağı var mı? Ne kaç tane işletme vardır?
Okulumuz var, sağlık ocağımız var. İşletme olarak kahve, kıraathaneler var, restoranlar var. İşte zirai ilaç gübre bayileri var. E, zeytinyağı fabrikası var köyümüzde.
Hı hı. Hangi aylardan başlanıyor mesela sera ekimine?
Şimdi e, sera ekimi bu bölgede Şubat ayında genellikle sera dikimi başlanıyor. Genelde zaten bizim bölgemizin iklimi denize e, çok yakınız biz. Kuzey Ege'nin iklimini alıyor. Bizim bölgemizin her tarafı açık sera normalde. Yani burada e, yirmi Mayıs'ta bölgemizde açıkta tarlada fasulye çıkıyor. Seracılıkta da Şubat ayında burada e, bu bölgede Tuzla Köyü'nde olan seralara Şubat ayında dikim yapılıyor. Genellikle salatalık dikiliyor. Marul gibi yeşillik dikenler kışın her mevsiminde dikebiliyor. Ama bizim e, şu an çekim yaptığımız sera bu jeotermal ısıtmalı kaymakamlık projesinin yapmış olduğu bir sera.
Ayvacık Kaymakamlığı'nın yapmış olduğu bir sera. iki bin altı yüz elli metrekare. Biz buraya domatesi Ocak ayında diktik. Ve e, yirmi gün sonra, yirmi beş gün sonra işte bir ay içerisinde hasatına başlayacağız.
Borularla geçen değil mi?
Evet, bu borularla içeri jeotermal ısı veriliyor. Isı veririz.
Havanın e, kötü olduğu zamanlarda mı veriyorsunuz ısıyı yoksa böyle süreklilik var mı?
Şu anda ısıyı vermedik hava sıcak diye.
Hı hı.
Ama havanın e, soğuk olduğu dönemlerde bir hafta mesela şimdi biz geceleri bu ısıyı vermek istiyoruz. Sabah kapatmak istiyoruz. O da gece sıcaklıkları düşük olduğu için. Ama bir hafta on gün sonra artık gece gündüz ısıya gerek yok. Ama Ocak Şubat ayında geceleri bazen gündüzleri de ısıyı veriyoruz buraya.
Diğer e, seracılık yapan kişilerde de hepsinde böyle jeotermal enerji var mı?
Yok. Yok. Onlarınki normal sera.
Normal seradır.
Normal sera. Ee, bu kaymakamlık bir proje üretti yıllar öncesi. Bölgenin açık sera olduğu için köyden de biz e, bu seranın yeri de, yeri de köye ait. Kaymakamlık burada bir deneme projesi yaptı. Yani bölge için olur mu olmaz mı? Uyar mı uymaz mı? İşte ısıtabilir miyiz? Bitkiyi koruyabilir miyiz? Çok da başarılı oldu. Bitki gayet güzel bir şekilde korunuyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu gördüğünüz gibi şu anda işte soba yakmadan jeotermal ısıyla domatesler bu hale geldi. Diğer arkadaşlar da normal seradaki arkadaşlar da salatalık gibi, marul gibi. Onlara da domates diken var. Onlar bizden yirmi gün bir ay geç geliyor. Jeotermal ısıtma olmadığı için yirmi gün bir ay geç geliyor normal seralar. Ve bunları e, tamamen organik yaptık.
Hı hı.
Şu anda arılar, bambus arıları şu anda içeride tozlaşmayı sağlıyor.
Biraz arılar hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Arılar içerideki tozlaşmayı, domatesin dökümünü, kalitesini, dekortesini getiriyor.
Hı hı.
Yani kısırlaştırmıyor, dölleştiriyor. Bambus arı bunlar sadece çiçeklere birbirinden tozlaşma taşıyor. Doğal, doğal döllenme. Yani bunda şu anda biz burayı e, tamamen organik üretim yapıyoruz burada.
Hı hı. Yani
Herhangi bir ilaç bilmem ne hormon atmadan darı e, arılarla dölleniyor. İşte hayvan gübreleriyle gübresini temin ediyoruz. Şimdi burası ticaretin ana merkezi. yirmi beş otuz tane civar köyleri, Tuzla Köyü'nün etrafındaki köyler, ikametgahları kendilerinde olsa da, köylerinde olsa da ama yirmi beş otuz tane köy hepsi Tuzla'ya iniyor. Bütün ihtiyacını, market ihtiyacına varıncaya kadar. Tuzla Köyü'nde tedarik ediyor. Arazileri bizim Tuzla Köyü Ovası'nda. Yani günlük iki bin değişken nüfus var burada. Ve bir de aynı zamanda burası ticaretin de dediğim gibi ana merkezi. Burada beş bin ton fasulye üretiliyor. Bu yıl turşuluk fabrikalara ekilen sözleşmeli biber hemen hemen o da dört bin beş bin ton arasında komple bu bölgeden çıkıyor. Bu bölgenin ovasından çıkıyor. Yani bunu bir tek Tuzlalı yapmıyor. Yukarı köylü, Çamgalabaklı, Kızılkeçilili, Gülpınarlı, Naldökenli, Taşboğazı, Çamköylü, Tamışlı, yani bütün e, civar köylerden, o bütün bölgeden, dışarıdan Ezni'ye kadar buranın şey var.
Hı hı.
Babadere var, Kösedere var ileride.
Evet.
Yani bunlar bütün e, ovalar hep Babadere Ovası, Kösedere Ovası, Tuzla Ovası birbirine dayalı. Ama merkez üstü Tuzla. Bu bölgeden domates mesela günde nasıl anlatayım size? Ufak büyük olmak şartıyla yirmi kamyon domatesin çıkıyor buradan. Çanakkale'nin ilk erken domatesi, fasulyesi, bütün çeşidi bu bölgeden çıkıyor. Çanakkale'nin merkezinin etrafındaki bölgede domates üretiminden bizim domates yirmi gün, yirmi beş gün atıyor. Biz Kuzey Ege,
Bu taraf o zaman e, Akdeniz iklimi hakim burada.
Akdeniz iklimine hakim, Kuzey Ege'ye hakim.
Hı hı.
Ee, bu bölgede üretim fasulyeden başlıyor ağırlıklı. Mayıs ayının yirmisi yirmi beşi gibi fasulye başlıyor.
Hı hı.
on beş yirmi kamyon günlük e, İstanbul ağırlıklı olmak üzere Bayrampaşa, Kadıköy, Bursa, Balıkesir, Körfez, Trakya, Çanakkale merkez bu bölgelere, Edremit gibi, Burhaniye gibi bölgelere günlük hemen hemen yirmi yirmi beş kamyon arasında mal çıkıyor bu bölgeden. Arkasından on gün on beş gün sonrasında domates başlıyor.
Hı hı.
Haziran ayının yirmisi gibi, yirmi beşi gibi domates başlıyor. Domates de bir Temmuz ayının onuna kadar hızlı oluyor. O arada turşuluk biber dediğimiz bu sene iki senedir, üç senedir, iki üç yıldır var o. Bu sene daha da çok. Onlar devreye girecek. Ondan sonra bir ikinci hasat yapılıyor tekrar burada. İkinci fasulye dikimi. Biri baştan bahar, sonradan güzlük. Kasım ayına kadar burada sezon hep devam ediyor.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Keçilere sen mi bakıyorsun?
Hı hı.
Ne var ne yok? Ne yapıyorsun?
İyi, ben de burada akşam akşamı bekliyorum.
Akşamı mı? Kaçta, kaça kadar buradasın?
Ee, beşe kadar.
Ceyhun, okula gidiyor musun?
Hı hı.
Kaça gidiyorsun?
İki.
İkinci sınıfa.
Evet.
Boş vakitlerinde böyle keçilere mi bakıyorsun?
Hı hı.
Yani ailene destek oluyorsun o zaman.
Evet.
Kardeşlerin var mı?
Var, bir tane abim var.
Öyle mi?
Hı hı.
O kaç yaşında?
On dört.
O da böyle bakar mı keçilere, koyunlara?
Evet.
Bakar değil mi? Burada mı okula gidiyorsun Tuzla'da?
Evet, ben Tuzla'da gidiyorum. Abim ise Gülpınar'da.
Ha, burada ilkokul var o zaman.
Evet.
Ortaokul Gülpınar'da mı?
Hı hı.
Anladım. E peki akşama kadar karnın acıkıyor mu? Yanına alıyor musun bir şeyler?
Evet, şurada yemeğim.
Ev yakın mı?
Yakın. Şurada caminin orada.
Arkadaşlar yok mu birlikte böyle getirip canınız sıkılmasın diye? Hiç olmuyor mu öyle?
Hı hı.
Ha, sıkılıyor mu canın?
Bazen sıkılıyor.
<laughs> Dur sana arkadaş getireyim bak şimdi çağırayım. Dur çağırayım gelsin. Gel sana arkadaş buldum Ari. Bak ikinci sınıfa gidiyor. O da burada kırk tane keçiye bakıyor Ari. Gel bakalım.
kırk tane mi var?
kırk tane keçi var burada.
E o zaman okula nasıl gidiyor?
Onun canı canı sıkı dedi, biraz sıkılıyor dedi bazen dedi. Ben de dedim o zaman Arin'i çağırayım da birazcık zaman geçirin. Öyle dedim. Bak. Bak kırk tane keçi var burada.
bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Merhaba.
Merhaba.
Ceyhun biraz Arin'e böyle çobanlık öğretsene ya. Ben de onu boş zamanlarında göndereyim senin yanına da staj görsün.
E baba burası çok uzakta. Şeye.
Ben seni her gün getiririm Ari. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun başka, nasıl geçiyor günleri?
Bazen iyi abimle birlikte buralarda geziniyoruz. Keçileri yayıyoruz birlikte. Şimdi o traktörü alıp babamın yanına gitti karşıya.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen ne kadar süredir yapıyorsun Ceyhun? Böyle keçilere ne zamandan beridir bakıyorsun?
Ee, tam birinci sınıfımdan.
Birinci sınıftan beridir bakıyorsun değil mi? Arin'le aynı yaştayken.
Evet.
Ya Ari.
yedi yaşından beri.
Tabii. Mesela biz sana burada keçileri bırakacağız. Sen onları otlatacaksın ki eve getireceksin. Tamam mı? Anlaştık mı? O zaman ben gidiyorum. Akşama görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz Ari. Hadi Ceyhun, o sana emanet. Hadi görüşürüz Ari.
Ha. <laughs>
<laughs>
Baba ne yapıyorsun lan?
Ya akşama kadar dayan işte.
<laughs>
Hadi. <laughs> Ee, bakar mıydın sen akşama kadar Ari?
Bakarım.
Bakarsın. Aferin sana. Tamam o zaman hadi görüşürüz.
<laughs> Yok yok yok. Ben kaç gün bakardım biliyor musun?
Kaç gün?
İki gün.
İki gün.
İki gün burada dururdum. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ceyhun kolay gelsin canım. Kendine iyi bak, olur mu?
Hı hı.
Derslerine de iyi çalış. Görüşürüz yine bu tarafa geldiğimizde.
Hı hı.
Var mı bir isteğin bizden?
Yok.
Kendine iyi bak canım.
Rüzgarlıymış.
Çocukken böyle Ceyhun gibi e, keçileri otarıyordum. Şimdi ona bakarken kendi çocukluğumu hatırladım. Sizinle de paylaşmak istedim.
Şimdi Tuzla Ovası'na can veren Tuzla Çayı'nın yanındayız. Bu ovada domates, salatalık, çeşitli sebze ürünleri üretiliyor ve büyük şehirlere e, gönderiliyor. Bu bölgenin özellikle e, en hareketli köylerinden biri ticaret anlamında. Merhaba amca.
Merhaba.
Seni tanıyalım önce.
Ben Çamgalabak köyünden İbrahim Topal derler ha. Çiftçilik yapıyoruz biz, ziraatçılık.
Ne ekiyorsunuz burada?
Fasulye ekiyoruz, domates, biber ekiliyor.
Tuzla Ovası'na birçok köylü geliyor değil mi?
Heh. Her köyden arazi var burada.
Her köy.
Kimse de kiralıyor. Olmayanı kiralıyor.
Siz kaç dönüm ektiniz?
Ben altı dönüm fasulye ektim.
Fas, fasulye taze olarak mı satıyorsunuz yoksa?
Fasulye. Taze tabii, taze.
Taze fasulye.
Yeşil fasulye.
Yeşil fasulye olarak satıyorsunuz.
İstanbul'a hala gidiyor yani.
Ne zaman ekimini yaptınız?
İşte bu aylarda yaptık Nisan işlerinde.
İlk ürünü ne zaman alırsınız?
İki ay içinde alırız. Haziran aylarında başla.
Alırsınız. Fiyatlar belli oldu mu?
Fiyat belli değil.
Belli değil değil mi?
Fiyatı belli değil. Fiyat günlük değişir yani. O gün belirler.
Değişir. Evet.
Akşam salıyorsun malı.
Hı hı.
Ertesi gün fiyat belirliyor.
Zorluk çekiyor musunuz?
Çekmez mi zorluk? Bu sene üç katı dört katı arttı masraflar.
Evet.
Geçen sene beş dönüm yere mazotlana üç yüz liraya sürsek şimdi üç milyar liraya çıktı. <laughs> Mazot üç kat dört kat fark attı.
Evet.
Geçen sene altı buçuk lira.
Mazot çok etkiledi değil mi? Mazot fiyatlarının artması.
Mazot, gübre, gübre aşırı fiyat. beş altı yüz lira bir çuvalı toprak altına veriyorsun.
Kaç kiloluk bir çuval o?
elli kilo.
elli kiloluk bir çuval.
elli kilo dört dönüm yere altı dönüm yere altı torba atıyorsun altına.
Evet.
üç milyar gidiyor zaten havaya.
Doğru.
üç milyar.
Maliyetler çok yükseldi değil mi?
Maliye ha, dört kat beş kat arttı.
Evet.
Geçen sene altı buçuk yedi liraydı mazot, altı buçuk lira yedi lira değildi Eylül aylarında, Ekim aylarında.
Hı hı.
Şimdi bu kış Şubat, Mart aylarında yükseldi şeyler. yirmi üç yirmi dört lira şimdi mazot.
Evet amca. Nasılsın teyze?
İyi. Ne yapalım? Mallara çıktık.
Ee, ne elindeki nedir?
Bakla.
Bakla.
Hı hı.
Ekecek misin?
Yok, koyunlar gelecek şurada.
Ha, koyunlara veriyorsun.
Koyunlara veriyoruz.
Evet.
Koyunları buraya kapatacağız da yayacağız.
Hoş bulduk.
Geçim kaynağı fasulyecilik, domatesçilik, karnabahar, marul, her şey ekilir. Zeytincilik var, hayvancılık var.
Ha.
Büyük baş, küçük baş.
Tuzla köyünde Murat Hüdavendigar Camisi'nin tam yanındayız. Birinci Murat tarafından yapılmış Murat Hüdavendigar Camisi'ni ziyaret edeceğiz şimdi. Caminin iç kısmına, bahçesine geldiğinizde o dönemden kalan tarihi mezarlar var. Arin'le birlikte e, bu camiyi ziyaret ettik.
Bir de şu arkada annem var.
Şu anda kullanıma, yani hizmete açılmamış. Şu anda tadilat aşamasında bu cami.
Ama ama herkes bakmaya geliyor.
Evet, yani görebilirsiniz köye geldiğinizde. Caminin yapımında caminin alttan ısıtmasını jeotermal enerjiyle sağlamışlar. Ee, şu alttan şöyle göstereyim. Bu alt tarafından geçen sıcak sularla e, caminin tabanının içinin ısınmasını sağlamışlar. O dönemde bile ne kadar
Ama buralardan biraz
önemli bir yapı inşa etmişler dostlar.
şunlara bakar mısınız? Çok tatlılar. Ördek yavruları.
Şimdi köy meydanında geziyoruz arkadaşlar. Rehberimiz de yanımızda bir arkadaşımız. Sergen, sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Vallahi ben çiftçilikle uğraşıyorum ya.
Çiftçilik. Böyle genç arkadaşlarımızın çiftçilikle uğraşması da güzel bir şey yani.
Allah
Nasıl çiftçilikten verim alabiliyor musunuz?
yok. Her şey pahalı.
Pahalı mı?
Hiç emeğimizi karşılamıyor.
Şöyle burası köy meydanı. Köyde bütün imkanlar var arkadaşlar. Birçok işletme var.
Benim adım Mustafa. Fideden tutun, zirai ilaç, tohum, gübre hepsini satıyoruz.
Son süreçte tarımı nasıl görüyorsunuz ovasını?
Tarım her geçen sene daha da zora düşüyor. Zaten şu anda yakıt fiyatlarından, gübre fiyatlarındaki yükselişten dolayı insanlar zorlanmaya başladı. Şimdiki sezondaki fiyatlar belirli olacak. Zaten buranın e, pazar ağı genelde İstanbul. İstanbul'da nakliye zaten bu sene yüksek olacak mazot fiyatlarından dolayı.
Evet.
Hep beraber göreceğiz ama şu anda risk büyük.
Gübre fiyatları mesela ortalama yüzde kaç artmıştır geçen seneye göre?
Minimum yüzde yüze gitti birçoğu.
Yüzde yüz artmıştır değil mi?
Aynen, birçoğu minimum yüzde yüze gitti.
Hı.
E, ilaç fiyatlarında yüzde elli ile yüzde yüz elli arasında değişkenlikler aktiflere göre değişti. E, zaten yurt dışından gelen ithal ürünlerde zaten ciddi fiyat artışları oldu kurlardan dolayı.
Hı hı.
Artı Türkiye'deki maliyetlerden dolayı. E, fidelerde zaten yetiştirme maliyetleri yükseldi. Tohum fiyatları yükseldi. Doğal olarak girdiler neredeyse yüzde yüzün üzerinde şu anda.
Gördüğüm kadarıyla üç tane kahvesi var.
Marketi, pazarı, her şeyi var dostlar.
Ne yapalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vallahi iyiyiz Allah'a şükür. Sen sormalı.
Ben deyim, sağ olasın.
Siz necisiniz?
Biz böyle köyü çekmeye geldik.
Evet.
Biraz video çekiyoruz. Köyün tanıtımını yapıyoruz.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz böyle yaz kış pazar kurar mısınız burada?
Bizim yaz kış pazarımız oldu da biz hemen işimiz çok oldu nak. Vurmayız yani. Bundan sonra ne bileyim bir ay biraz duracak mı durmayacak mı? Bundan sonra da kendi domates çekeriz. Bağ çekeriz. İşte böyle burada yetişemiyoruz yani. Ezine pazara çıkıyoruz.
Evet, evet. Buranın normal kendi pazarı da var mı yoksa?
Var, cumartesi günü oluyor işte. Cumartesi günü evet.
Cumartesi günü.
Sabah o erken olur. Saat on ikide bitiyor hemen. Herkes işe gidiyorsun tarlaya.
Hı hı.
İşte erken bitiyor.
Domates ne kadar teyze?
Buranın do-
yirmi beş.
Çok pahalı ya.
Çok pahalı her şey ya. Alınacak gibi değil.
domates nereden geliyor şu anki domates?
Balıkesir halden geliyor. Evet.
Sizin domatesiniz şeyde mi?
Biz daha yeni ekeceğiz. Biz çarşamba günü ekeceğiz. Daha Allah nasip ederse bakalım. Sağlığım.
Ne zaman çıkıyor?
Haziranlarda işte okullar kapandıktan sonra.
Kapağı açılıyor mu?
Açılır açılır bak.
Güneş mi?
Güneş.
Hmm. beş kilosu
Hmm, yakışıklı.
beş kilosu altmış milyon.
altmış lira.
Evet.
Ayvacık'ın diğer köyleri. Buraya çok yakın. Ayvacık'ta zaten otuz iki kilometre. Şöyle meydanı son defa size göstereyim dostlar. Ne kadar?
bir yetmiş beş. Köy yumurtası.
Anne, sevebilir miyim?
Sevebilirsin.
Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın abi?
İyi vallahi, böyle güneşi arkamıza alalım, böyle konuşalım.
Ha.
İsim nedir abi?
Cahit.
Cahit abi.
Efendim.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür. Çok güzel. Mükemmel.
Evet.
Bu hayvancılık çok hoşuma gidiyor. Öyle hoşuma gidiyor ki çok hoşuma gidiyor bu hayvancılık. Zaten bu hayvancılık olmadığı zaman da millet aç kalır.
Hı. Bu şey mi? Geçen sene ekilmiş ürünler mi bu?
Evet.
Buğday mı?
Buğday.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz abim. Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar.
Hayır. Sağ olasın. Bereketli olsun tekrardan.
Devamlı buralardayım. Gel şey olduğu zaman yine çekeriz yani.
Tamam. Kendine iyi bak abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki köy gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.